E, burayı tamamladıktan sonra gelin bir de diğer Türk devletlerine bakalım. Arkadaşlar bu Türk devletleri de dönemlerinde yaşadıkları dönemlere damgasını vurmuş oldukça büyük devletler. E, T Y T'de de ara ara soru gelse de ağırlıkla A Y T'de soru sordular. En azından birer ikişer özelliğini öğrenmeye bakalım. Genel bakın ne kadar çok e, Türk devleti var. Bunları tek tek işleyelim sizinle. Hazarlar. E, mesela hem T Y T'de hem A Y T'de soru gelen, daha önce sordukları bir bölüm, öyle söyleyeyim. Ee, bakın bu Karadeniz'in e, kuzeyinde, işte bu Karadeniz'de Hazar Denizi arasında e, kurulmuş, e, İtil Volga Irmağı çevresinde kurulmuş bakın bir devletten söz ediyoruz. E, benim istediğim aslında lütfen Hazarlar deyince şunu bir kenara yazın. Haritanın üstüne köşesine hiç önemli değil ya da altını çizin. Tarihte Museviliği, Yahudiliği kabul eden ilk ve Türk, e, tek Türk devleti Hazarlardır. Arkadaşlar lütfen bu notu alın. Ayırıcı bir özellik soru geliyor. Tarihte Museviliği, Yahudiliği kabul eden ilk ve tek Türk devletidir arkadaşlar. Ee, onun dışında şunu da önemli. Yıldız koyuyorum çünkü soru gelmişti. Hazarlarda cami, yani Müslümanların ibadethanesi, sinagog, değil mi Yahudilerin, kilise Hristiyanların ibadethanesi yan yanadır. Yani Hristiyanlık, Müslümanlık, Musevilik hepsi bir aradadır. Bu da Hazar ülkesinde dini hoşgörü olduğunu gösterir. Daha önce sormuşlardı arkadaşlar. Hazar Denizi'ne isimlerini vermişlerdir. Önemli ve Ruslar tarafından da yıkılmışlardır. Bakın Hazarlarla ilgili vurgum bu. Bir de Hazar Barış Çağı diye bir dönem yaşanmıştır. Ticaretin çok geliştiği, işte bu dini hoşgörünün zirvede olduğu bir dönemdir. Bizans'la ilişkileri vardır. Akrabalık ilişkileri bile kurmuştur. Çiçek Hatun'u işte Bizans'ta değil mi gelin olarak göndermişlerdir. Bizans kaynaklarında bu Çiçek Hatun'un kıyafetleri, yaptığı yemekler anlatılmaktadır arkadaşlar. Geçelim şimdi Karluklar. Hani hem önce bir cümle yazalım diyorum ya, önce bunu yazalım. Karluklar İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyudur. Ve Talas Savaşı deyince Karluklar aklımıza gelecek. E, Köktürklere bağlı yaşıyorlarmış. Daha sonra Uygurlara bağlı. E, işte şey Uygurlar Bas Basmillerle birleşerek ne yaptılar? İkinci Köktürk Devleti'ni yıktılar. Sonra da Uygurlara bağlı yaşamaya devam ettiler. İşte bu Uygurların egemenliğindeyken yedi yüz elli bir yılında bir Talas Savaşı oluyor. Çok bahsedeceğiz arkadaşlar. Önemli konulardan bir tanesi. Çinlilerle Araplar, Müslüman Araplar yani Abbasiler arasında bir savaş yapılıyor Talas Irmağı boylarında. Talas Savaşı. İşte bu Talas Savaşı'nda Karluklar Abbasilere yardım ettiler ve daha sonra kitleler halinde İslamiyet'i kabul ettiler. Tarihte İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyu, bakın boyu Karluklardır.
E, zamanla arkadaşlar bakın Karluk hükümdarı Bilge Kül Kadir Han Karahan unvanını alarak Karahanlı Devleti'ni kurdu. Yani ileride e, Karahanlı Devleti'nin de temelinin atılmasında etkili olmuşlardır. Geçelim Türgişler. Türgişlerin kurulduğu alana bakalım gördüğünüz haritamızda. E, Türgişler'de de iki önemli vurgu var. E, birincisi şu. Bakın e, Köktürkler yıkıldıktan sonra kuruluyorlar ama benim asıl vurgulayacağım şu. E, şurayı silelim, Kağan'ımızın ismini de görelim. E, arkadaşlar Sulu Kağan döneminde lütfen buraya bir yıldız koyalım. Emevilerle savaşarak e, İslamiyet'in Türkistan'a, Orta Asya'ya yayılmasını geciktirmişlerdir. Bakın Emevilerle mücadele eden bir Türk devletinden bahsediyorum. Arap İslam Devleti ile mücadele ediyorlar. E, bakın Uygurlardan sonra yerleşik hayata geçen ikinci e, bakın e, Türk devletidir. Ve kendi adına para bastıran ilk Türk topluluğudur, değil mi? Baga Tarkan kendi adına para bastırmıştır arkadaşlar. Türgişlere de bu açıdan dikkat edelim. Para bastırmaları ve Emevilerle mücadeleleri önemli. Avarlara geçelim. Yine soru geldi. Bakın bu ilk öne koyduklarımızdan değişik yıllarda T Y T'de, A Y T'de sorular var. Avarlar bir kere şunu diyelim. İstanbul'u kuşatan ilk Türk devletidir arkadaşlar. Yani bunu bir notunu alalım. Yani ben önce en önemli vurgulayacağımız şeyi size söylüyorum. Altını da çizdim. İstanbul'u kuşatan ilk Türk devletidir. Diğer önemli bir özelliği bugünkü e, Slav e, uygarlık e, topluluğunun e, oluşmasında, bir araya gelmesinde etkili olmuştur. E, lütfen bunu da unutmayın. E, bu açıdan da etkilidir. Dikkat edin arkadaşlar. Başka ne var hocam? İşte Avrupa'ya göç etmiş yine bir Türk topluluğudur, devletidir. Ondan sonra Avrupa'da kurulan ilk Türk devletlerinden yine bir tanesidir arkadaşlar. Zamanla ne oldu? Asimile oldular, yok oldular arkadaşlar. Bunu yine daha sonra vurgulayacağız ama Avrupa'ya göç eden e, Türk boyları, Türk devletleri hem arkadan bir göç olmadığı için sayıca az kaldılar. Hem büyük kısmı Hristiyanlığı benimsediği için e, o kültürde Türk kültürüyle çok uyuşmadığı için zaman içerisinde asimile oldular. Özbenliklerini kaybettiler. Bir daha vurgulayayım ama yine de Avarlar İstanbul'u kuşatan ilk Türk devletidir ve bugünkü Slav ırklarının oluşmasında etkili olmuşlardır arkadaşlar. Başkırtlar bakın Kıpçak Türklerinden geldikleri biliniyor. Kıpçak daha sonra bahsedeceğim. Ee, peki e, ne oldu? İşte zaman içerisinde Altın Orda Devleti'nin egemenliği altına girecek. İşte Moğol İmparatorluğu yıkıldıktan sonra Kafkaslar'da kurulan bir devlet arkadaşlar. Ee, nerede bugün peki bunlar? Bakın e, özellikle Başkordistan Özerk Cumhuriyeti olarak e, Rusya Federasyonu'na bağlı bir şekilde varlıklarını sürdürüyorlar. Ünlü tarihçi Zeki Velidi Togan arkadaşlar, e, bu e, bakın Başkordistan asıllı bir e, nedir? Bilim insanıdır. Unutmayalım bunu da. Geçelim Bulgarlara. Ee, Bulgarlar arkadaşlar e, Ogur Türkleriyle bakın Avrupa Hun Devleti'nin yıkılmasından sonra Hunların kaynaşmasıyla oluşmuş Ogur Türkleri Hunlar Hunların karışmasıyla kimi oluşturmuş? Bulgarları karışmış, kaynaşmış anlamına geliyor. Ogur Türkleri ile Hunlar kaynaşmıştır. Unutmayalım bunu da. Devam edelim şimdi. Uygurlar, çok özür diliyorum. Bulgarlar ikiye ayrılıyor. Tuna Bulgarları bir kere bunun yanına yazın, Hristiyanlığı kabul etmişlerdir. Ee, arkadaşlar bakın Boris Han zamanında zaman içerisinde özbenliklerini yitirmişlerdir. İtil Bulgarlarına gelince İslamiyet'i kabul etmişlerdir. Çok önemli. İslamiyet'i kabul etmişlerdir. Avrupa'da Türk İslam kültürünün ilk temsilcisi İtil Bulgarlarıdır arkadaşlar. Ee, zaman içerisinde bunlar da dağılacak ama bakın Rusya'da Kazan Türkleri olarak varlıklarını sürdürüyorlar. Kazan Türklerinin ataları İtil Bulgarlarıdır. Demek ki Bulgarların iki kolu var. Tuna Hristiyanlığı kabul eden kol, İtil Bulgarları da İslamiyet'i kabul eden koldur arkadaşlar. Yine Bulgarlar, dikkat edin, İstanbul'u kuşatan bir Türk devletidir. İlk kuşatan Avarlardı ama Bulgarlar da İstanbul'u kuşatmıştır. Başarısız olmuştur. O da ayrı bir konu. Oğuzlara bakalım. Bakın önce Köktürk, daha sonra Uygur Devleti'nin egemenliğinde yaşıyor Oğuzlar. Köktürkler ve Uygurlar. Ee, zaman içerisinde bakın batıya doğru hareket edip Seyhun Irmağı çevresinde yerleşiyorlar. Hocam e, ne istiyorsunuz? Bunlar bu onuncu yüzyılda bir Oğuz Yabgu Devleti kuracaklar. Oğuz Yabgu Devleti. İşte e, Büyük Selçuklu'nun temelini atan Selçuk Bey de bu Oğuz Yabgu Devleti'nde subaşıdır. Daha sonra anlaşamayacak, oradan çıkacak ve gelecek Büyük Selçuklu Devleti'ni kuracak. Bu açıdan önemli. Bakın buradan bahsettik. Ee, Karadeniz'in kuzeyinden Balkanlara gelen Oğuzlara Bizans kaynakları Uz demiştir. Bakın Karadeniz'in kuzeyinden Avrupa'ya, Balkanlara gelenlere Uz denmiştir. Bu açıdan unutmayın. Bugünkü Romanya'nın Dobruka bölgesinde, Moldova'nın e, Gagauzelli Özerk bölgesinde yaşayan Gagavuzlar, Gök Oğuzlar, batıya göç eden Uzların torunlarıdır. Gök Oğuz dediğimiz Gagavuzlar, batıya göç eden kimin e, atalarıymış? Oğuzların ata, e, daha doğrusu kimmiş ataları? Oğuzlar bunların atalarıymış. Peki hocam başka ne var? Bakın Dede Korkut hikayeleri. Burayı yıldızla önemli. Benim istediğim ilk önemli cümle bu bence. Şunu istiyorum. Ee, Oğuzlarla Kıpçaklar arasındaki mücadeleler Dede Korkut hikayelerinde anlatılmıştır. Bileceksiniz. Dede Korkut hikayeleri Oğuz Kıpçak mücadeleleri anlatır.
Onun dışında en önemli eseri bakın Codex Cumanicus adlı Latince Kıpçakça bir sözlüktür. Codex e, bakın Cumanicus adlı bir sözlük var. E, başka ne var hocam? Mısır'da egemen olan Eyyubiler Kıpçak devleti yıkıldıktan sonra Kıpçak ülkesinden getirdikleri Kıpçak Türklerini asker olarak kullanmışlar. Bunlar da e, bakın e, Memlük orduları kurmuşlar. İleride bunlar da Memlük devletinin e, temelini atacaklar bu Kıpçak askerleri. Yani Eyyubiler e, Kıpçakları asker olarak devletlerinde kullanıyorlar. E, Memlük askerleri olarak. Daha sonra Eyyubiler zayıflayınca bu Kıpçak kökenli Memlük dediğimiz askerler hangi devleti kuracaklar? Memlukları kuracaklar. Mısır'da kurulan Türk İslam devletlerinden. Geçelim Kıpçaklar. Ben hep önce bunu derim, sınıflarda çok takılırlar. Sarışın, mavi gözlü en güzel Türk ırkı olarak bilinir arkadaşlar. Daha doğrusu Türk boyu olarak bilinir. Deşti Kıpçak, bakın Kıpçak Bozkırı diye anılan alanlarda yaşamışlardır. Moğol baskısından sonra buralara göç etmişlerdir. Ee, az önce de dedim işte Kıpçakların Oğuzlarla mücadeleleri neye konu olmuştur? Ee, Dede Korkut hikayelerine konu olmuştur arkadaşlar. Ee, zaman içerisinde de İslamiyet'i kabul etmişlerdir. Bu cümleleri unutmayalım. Peçeneklere gelelim. Aslında şöyle verirler. Tarihte hiç devlet kuramamış Türk boyudur. Ama ilginçtir. Devlet kuramadı da nasıl etkili oldu? Oldukça da etkilidir. Diğer önemli, benim vurgulayacağım önemli unsur, bakın diğerlerini de anlatacağım size ama önemli ilk cümle şu. Ee, Bizans ordusunda bunlar paralı askerler ve Malazgirt Savaşı'nda bin yetmiş bir yılında taraf değiştirerek e, Malazgirt Savaşı'nı Türklerin Büyük Selçuklu Devleti'nin kazanmasında etkili olan e, Türk boyudur arkadaşlar. Peçenekleri bu açıdan unutmayalım. Malazgirt Zaferi'ni ve Büyük Selçuklu Devleti'ni. Ee, başka ne var hocam? Ee, bunlar bir de arkadaşlar Çaka Bey ile anlaşarak İstanbul'u kuşatmışlar. Ee, ancak e, başarısız olmuşlardır. Bakın İstanbul'u ilk kuşatan Avarlardı. İlk kuşatan Türk Devleti. Sonra Bulgarlar kuşatmış. Sonra Peçeneklerle Çaka Bey birlikte İstanbul'u kuşatmıştır. Ama tabii ki bunların hepsi başarısız olmuştur. Gelin bakalım Kırgızlara. Şimdi sekiz yüz kırk yılında Uygurları yıktılar ve merkez Ötüken olmak üzere Kırgız Devleti kurdular arkadaşlar. Bakın ee, ve e, Ötüken'i ne yazık ki Moğollara kaptırarak Türk kültürünün Ötüken'de tahrip edilmesine, büyük zarar görmesine, e, yok olmasına, bu bölgede Türk kültürünün yok olmasına neden olmuşlardır. Bu önemli. Hatta deriz ki Moğol egemenliğini kabul eden ilk Türk boyudur Kırgızlar, unutmayalım. E, bakın e, on dokuzuncu yüzyılda Rusların egemenliğine giriyorlar. bin dokuz yüz doksan birde de bağımsız oluyorlar Kırgızlar.
E, Yenisey yazıtları Kırgızlara aittir. Köktürk alfabesiyle yazılmıştır ve önemli. Dünyanın en uzun destanı olarak kabul edilen, yaşayan destan olarak kabul edilen Manas destanı Kırgızlara aittir. Burada ayrıcı neyi bileceğiz? E, Moğol egemenliğini kabul eden ilk Türk boyudur. E, Ötüken'de Türk kültürünün e, yok edilmesine sebep olmuşlardır bu bölgeyi Moğollara kaptırarak ve Manas destanı kime aitmiş? Kırgızlara, unutmayalım arkadaşlar. Geçelim Macarlar. Fin-Ugur kavimlerinin bir bölümünün Karadeniz'e e, işte hani kuzeyindeki bozkırlara, bozkırlara inerek Onogur Türkleriyle karışmasıyla oluşmuştur. Finogur ve Onogur karışarak kime oluşmuş? Macarları oluşturmuştur. Ee, bakın Macarlar Balkan kavimlerinin Germenleşmesini, Almanlaşmasını engellemişlerdir. Bu açıdan önemli. Zamanla Hristiyanlığı benimsemişler, özbenliklerini kaybetmişler, e, asimile olmuşlardır. E, bugünkü Macaristan coğrafyasına e, bakın isimlerini vermişlerdir. Bu da önemli. E, ve önemli bir şey, e, ilk Türkoloji Enstitüsü dünyadaki e, Macaristan'da Budapeşte'de kurulmuştur. Dünyadaki ilk Türkoloji Enstitüsü arkadaşlar. Macarlardan sonra Sibirlere bakalım. E, dikkat edin, işte bugünkü e, Sibirya adını veren e, bir topluluktur arkadaşlar. Onun dışında e, Hazar Devleti'nin ana topluluğunu oluşturmuşlar. Yani bu Sibirler ilk anlattığım Hazarların ana topluluğudur. Bunu unutmayın. Az önce dedim zaten, bunu Sibirya coğrafyasına da ismini vermişler. Ayrıca özellik bir daha söyleyelim. Hazarların e, kurucu ana topluluğu olmuşlardır ve bugünkü Sibirya coğrafyasına adını vermişlerdir. E, günümüzdeki Yakut Türklerinin de atalarıdır arkadaşlar. Günümüzdeki Yakut Türklerin ataları kimmiş? E, Sibirlermiş arkadaşlar. Şimdi bu bölümü de tamamladık. Benim istediğim şu, benim istediğim şu. Lütfen dikkat edin. Genelde Avrupa'ya göç edenler zamanla Hristiyanlığı kabul edip İtil Bulgarlarını ayırıyorum. Ne yaptılar dedim? Özbenliklerini kaybettiler. Buna dikkat edelim arkadaşlar.